Evet arkadaşlar, şu an kablo kanalından ön cam çıtası yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi ön cam çıtalarımız zarar görmüş durumda. Şöyle. Şuna da bakalım. Şu da tamamen gitmiş durumda. Öncelikle kablo kanalına buna bir prototip çizdik bu şekilde. Sonra devamını yapacağız. Şurayı güçlü olan tarafı, kanalın diğer tarafını dışa getirdim. Dışa getirdim. Bura güçlü olsun diye. Hem de su kanalı oluştursun diye. Çizim bu şekilde. Şimdi bunu kestik kanalımızı. Şu şekilde. Şimdi kanalımızı kestik, lakin şurada bir eğim var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hafiften bir şöyle bir bombe var şu tarafa doğru. Şöyle göstereyim. Şimdi şurayı hafif ısıtacağım çakmakla veya fönle. Hafif bir büküm vermeyi deneyeceğim bakalım. Evet arkadaşlar, şu hafif bükümü verdim. Isıtıp çakmakla. Bu kaputun içine giriyor ama yine de hafiften büküm olsun dedim. Orijinalini aratmasın. Şimdi diğer aşamamıza geçeceğiz. Şu an kesimi yaptık. Şurada da çakmakla ısıtıp bükümü de yaptık. Büküm kısmını. Eğer sizin şimdi ön tarafınız paramparçaysa, şurada benimki gibi parçalı görüyorsunuz. Bunun çizimini yapamayacaksınız tabii ki. Bir tanesi benim sağlamdı. Ona göre bir eğim verdim. Eğer bu da yoksa arabanın üzerinden çizim yapacaksınız. Çünkü şurası çok önemli. Yapan arkadaşlara bakıyorum. Şu eğimi hiçbiri vermemiş. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu eğim eşit olması gerekiyor. Bunun birbirinden ölçü alabilirsiniz. Aynı şekilde olsun diye. Şurası çok önemli arkadaşlar. O üst tarafı düz bırakıyorlar. Yaptıkları iş 5 para etmez bir şey oluyor. Aslında güzel çalışmalar yapan arkadaşlarımız da var. Ama dediğim gibi orijinale yakın bir şey yapmaya çalıştım. Şimdi sıra buna folyo kaplayacağım. Neden folyo kaplayacağım? Çünkü bu kablo kanalı. Bu kablo kanalı çok dayanıklı değildir. İkincisi, bunun altını doldurmanız lazım. Örnek veriyorum, şurası sizin paramparçaysa kablo kanalının altını Dyson veya başka bir yapıştırıcıyla doldurun. Çünkü bu da ilerleyen zamanda kuruyor, kırılabilir.
Bununla güçlendirdiğim zaman, bunun üzerine direkt yapıştırdığım zaman ben Dyson'la yapıştıracağım. Yani bu siyah bir yapıştırıcı var, silikon güçlü. Onunla yapıştırmayı düşünüyorum. Onunla yapıştırdıktan sonra da üzerine bunun folyo çekeceğim. Siyah folyo. Boyayabilirsiniz elinizdeki imkanlara göre. Ama boya çok dayanacağını düşünmüyorum. Yağmurda, taşta, çamurda bu geri kalkacak. Ben bir mat folyo buldum. Folyo ile üzerini kaplayacağım ve bunun tam bir orijinal haline getireceğim. İlerleyen dakikalarda devam edeceğim çekimlere. Arkadaşlar folyodan önce bunu buraya yapıştıracağız. Bunu yapıştırmadan önce şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şu iç bölüme zımpara çekeceğim biraz. Niye zımpara çekeceğim? Plastikle şu kauçuk malzeme birbirini iyi tutsun diye. Sonra kolonya ile bu bölümü iyice silin. Yapıştıracağınız bölgeyi de silin. Daha iyi tutmasına yarar. Devam edelim çekimimize. Silikonu buraya ayrı bir tane şeye sıktım. Şöyle küçük kanal artan parçayla şuradaki düz yüzeye yapıştırma yapacağım. Yani süreceğim. Sonra bunu ben de evde şey bulamadım. Aslında kağıt bant daha güzel olur ama izola bantla tutturacağım. Çünkü bunun bir kuruma süresi var. 3 saatten önce de kurumaz Dyson. Silikon veya başka yapıştırıcı kullanırsanız bilmiyorum. Ama Japon kullanmayın, onu söyleyeyim size. Japon bunda durmaz. Japon belli bir süre sonra kırılır. Bir şeye benzemez. Silikonla devam edeceğiz şimdi. Hemen de boca etmeyin. Azar azar, çok hafiften, çok inceden sürmeniz yeterli. Çok sürerseniz taşar ve hiçbir anlam ifade etmez. Bu silikon kolay kolay açılacak bir malzeme değil zaten. Bence bu yeterli. Sıra yapıştırma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bantladım arka tarafını. Şurası dağılmıştı. Oranın ölçüsü çok önemli değil. Diğer tarafların hepsini tamamen sıfırlayıp şöyle her yerden bantladım. Diğerini de aynı şekilde yapacağız. Sonra bunu kurumaya bırakacağız. Ertesi gün folyolama çalışmasını yapacağız. Burada şöyle bir sağlamlık daha oluşuyor. Şu kablonun şurada oluk var, görüyorsunuz değil mi? O oluk şu araya giriyor. İçine giriyor yani malzemeyi şöyle göstereyim. Girdiği için de karşı tarafı da bayağı bir güçlendiriyor. Bu eğim işimize yaradı yani şu an.
Bu da artı bir şey. Şimdi kurumaya bırakalım bunu. Arkadaşlar, şu anda kurumaya bırakmıştık dünden. Kurudu. Bu alt çıtayı niye kullanıyoruz? Çünkü şurada bir karşılığına geçen ray var ve tırnaklar var. Hatta şöyle de göstereyim. Sökerken şu tırnağa da dikkat edin kırmamaya. Burada bir tırnak var. Geri kalanı raylı klipsi zaten. Yani üstü kendinize şöyle çekerek söküyorsunuz. Ondan sonra öbür yerler tırnaklı, çok basit sökülüyor. Şimdi folyo aşamasına geçiyoruz. Şimdi bu folyoyu kestim. Folyoyu biraz geniş kestim. Niye geniş kestim? Çünkü görmüş olduğunuz gibi hafif eğimler var şurada. Orayı tamamladıktan sonra üzerine yapıştıracağız şimdi. Folyo aşaması bitti. Gördüğünüz gibi köşeleri de neredeyse orijinale yakın oldu. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi şu köşeleri doğru dürüst yapamıyor yapan arkadaşlar. Buraya dikkat ederseniz geri kalanı basit. Folyo da güzel oldu. Kolay kolay çıkmaz. İsterseniz siz boyayabilirsiniz. Diğer tarafa bakalım. Bu da diğer tarafımız. Gördüğünüz gibi. Şu kablo kanalının gördüğünüz şurası, bak iç tarafı çok güzel bir bombe verdi burada. Ayrı bir hava kattı hem de. Şöyle.